Bize bunu niye yapıyorsun?
Biz. Biz diye bir şey yok. Hiçbir zaman da olmadı. Hepsi yalandı.
Ben eskiden aşka inanırdım. Bence aşk diye bir şey yok. Ben inanmıyorum. Seni anlayabilen, senin en kötü gününde, hüzünlü gününde, anında seni mutlu edebilen insana inanıyorum. Ömürlük bir aşk, sevgi hepsi bir arada yani. Tek aşk olarak adlandıramıyorum ben.
Sen o karanlıkta gökyüzümdün. Sen benim içemediğim suyumdun. Kuru ekmeğimdin sen benim. Ben senin için yaşadım. Senin için ölmedim ben.
Bunu deyin ki dözmür ürək, daha gətirmir qoxunu külək. Sənsiz keçən hər gün aramdır mənə. Gəl o günlərə yenidən dönək. Sənə gəlir mənim bütün yollarım.
Ben aşk ne bilmiyordum ki. Senle öğrendim.
Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme.
Ben seni istemeyi bıraktım. Senden geçtim Emir.
وأنا في عشق وحدي ما طريق.